İki yandan örgü yapmak için öncelikle saçımızı güzelce taramamız gerekiyor. Taradıktan sonra tam burun hizasından tepeden aşağı doğru tarakla, tarağı kaldırmadan aşağı kadar iniyoruz. Saçımızı ikiye ayırdıktan sonra tutamımızı tokayla tutturuyoruz. Diğer tutamı aşağı doğru taradıktan sonra tam ensede saçı eşit üçe ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra normal üçlü örgümüze başlıyoruz. Uçlara geldiğimiz zaman lastikle saçı tutturuyoruz. Diğer ayırdığımız parçayı alıp tutamı da tarıyoruz aşağı doğru. Taradıktan sonra saçımızı üç eşit parçaya ayırıyoruz. Uçlarımızı lastikle tutturuyoruz. Sonrasında sprey yardımıyla küçük saçlarımızı yapıştırıyoruz. İkili örgümüzü toplu şekilde de kullanılabilir. Firkete veya toka yardımıyla. İkili örgümüzü ister böyle toplayarak da kullanılabilir.